Değerli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün 30 Ekim 2020 depreminin 5. yılı. Bu sebeple İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu olarak hazırladığımız basın açıklamasını sizlerle paylaşıyorum. Depremlerin afete dönüşmemesi için gerçek adımlar atılmalıdır. 5 yıl önce 30 Ekim 2020'de İzmir'de meydana gelen depremde 117 yurttaşımızı kaybettik. O gün bir daha yaşanmasın dedik ancak üzerinden 3 yıl bile geçmeden ülkemiz 6 Şubat 2023 depremlerinde on binlerce yurttaşını yitirdi. Bugün afetlere dönüşen depremler zincirinin ortasında hala aynı soruları sormak zorundayız. Yapı stoğumuz ne kadar güvenli, hangi sözler tutuldu, hangileri unutuldu? Ve sadece büyük depremlerle değil, daha dün Gebze'de 2012 yılında yapılmış bir bina deprem bile olmadan devrilerek göçtü ve ne yazık ki bir aileden 4 can kaybettik. Bu olay ülkemizde yapı üretim sürecinin hala bilimsel ve teknik gereklerden uzak yürütüldüğünün, yeni bina eşittir güvenli bina denkleminin bir yanılgı olduğunun göstergesidir. Artık hiçbirimizin bahanesi yok. Deprem kader değildir, ihmalkarlığın, denetimsizliğin ve unutkanlığın sonucudur. Çıkış yolu deprem ne zaman olacak sorusunda değil, biz hazır mıyız, daha neyi bekliyoruz sorularına alınacak cevaplardadır. Soruyoruz. İzmir'de ilk ve orta dereceli okullar ile üniversitelere ait binalar ne kadar güvenli? Soruyoruz. Hastanelerimiz olası bir depremde hizmet verebilecek durumda mı? Soruyoruz. Kentin yolları, köprüleri, viyadükleri, iskeleleri, altyapısı olası bir sarsıntıya hazır mı? Soruyoruz. Deprem sonrası kullanılması gereken kamu binaları ve toplanma alanları gerçekten güvenli ve yeterli mi? Soruyoruz. 30 Ekim 2020 depreminden sonra orta hasarlı olarak belirlenen binalardan ne kadarı güçlendirildi ya da dönüştürüldü? 5 yıl geçti. Bu soruların yanıtlarını hala bilmiyor olmamız kendi kendimize hazırladığımız bir felaket tablosudur. Yasama ve yürütme organlarına çağrımızdır. Ülkemizde başta kamu kurumları, hastaneler, üniversiteler, eğitim kurumları olmak üzere tüm yapı stoğunun mevcut durumunun hızlı değerlendirilmesi yapılmalı ve bu bilgi şeffaf bir şekilde kamuoyu ile paylaşılmalıdır. Özellikle bilim insanları tarafından öncelik taşıdığı ifade edilen konutların güçlendirilmesi ya da yenilenmesine ilişkin teşvik edici, kolaylaştırıcı destek adımları atılmalıdır. Sağlıklı bir çevrede, güvenli yapılarda yaşam hakkını önceleyen bir bakışla kamu gücünü ortaya koyan acil eylem planları hazırlanmalı ve uygulanmalıdır. Periyodik yapı kontrolleri ile yapı güvenliği ve denetimi asansör ve taşıtlarda olduğu gibi zorunlu ve düzenli hale getirilmelidir.
İmar affı ve istisnai uygulamalar tamamen kaldırılmalı, hiçbir yapı keyfi uygulamalarla güvenlik riski altında bırakılmamalıdır. İnşaatlarda çalışan ustalara yönelik düzenlenen eğitimler kağıt üzerinde kalmamalı, aldıkları sorumlulukların bilincinde olduklarını ifade eden belgeler düzenlenerek imzalamaları ile garanti altına alınmalıdır. Yerel yönetimlerde betonarme projelerini kontrol eden ve onaylayan personelin sadece ve mutlaka konusunda yetkin inşaat mühendisi olması sağlanmalıdır. Bir yapı için düzenlenen yapı kullanım izin belgelerinin ciddiyetinin sadece üzerinde bulunan imzalardan kaynaklanmadığı bilinmelidir. Müteahhitlik yasası ciddiyetle ele alınmalı, yapı üretim süreçlerinde ilgili meslek disiplinlerindeki uzmanlar söz sahibi olacak yetkilerle donatılmalı, bu konuda iş deneyimi olmayan firma ve kişilere müteahhitlik yetki belgesi kesinlikle verilmemelidir. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na çağrımızdır. Yapı üretim sürecinde yetkin mühendislik uygulamaları güvence altına alınmalıdır. Şantiye şefliği düzenlemesinin yürürlüğe girmesi yıllardır erteleniyor. Her erteleme bir sonraki afette ödenecek yeni bir bedel anlamına geliyor. Yapı denetiminin kamusal bir görev olduğu kabul edilmeli, sistem bu bakışla yeniden kurgulanmalıdır. Yapı denetimde görevli inşaat mühendislerinin mesleki bilgi birikimlerinin güncel olması adına sürekli meslek içi eğitim programları hayata geçirilmelidir. Kentlerin mevcut durumunu ortaya koyacak yapı stoğu envanteri tamamlanmalı, sadece dönüşüm değil, güçlendirme politikaları da sistematik hale getirilmelidir. Vatandaş yaşam hakkı için piyasa koşullarına mahkum edilmemeli, devlet destekli finansal mekanizmalar hayata geçirilmelidir. Yükseköğretim kurumlarına çağrımızdır. Depreme dayanıklı kentlerin ilk adımı nitelikli mühendislik eğitimidir. Üniversiteler bilimsel, teknik ve etik açıdan güçlü mezunlar yetiştirmekle sorumludur. Laboratuvarı, altyapısı, akademik kadrosu yetersiz bölümler kapatılmalı, fakülte kapasiteleri gözden geçirilmelidir. Ayrıca yıllardır dile getirdiğimiz gibi inşaat mühendisliği bölümlerine girişte uygulanan 300 bin başarı sırası şartı vakit kaybetmeden 50 bine çekilmelidir. Can güvenliğini doğrudan etkileyen bir meslek asgari nitelik gözetilmeden sürdürülemez. Eğitimin niteliği düşerse binaların güvenliği de azalır. Bu konuda yükseköğretim kurumlarına ve Yükseköğretim Kurulu'na çağrımız nettir. Yetkin mühendislik nitelikli eğitimle başlar. Meslektaşlarımıza çağrımızdır. Toplumun bize duyduğu güven bizim mühendisliğe gösterdiğimiz özenle ölçülür. Her bir meslektaşımız imzasının sadece bir binanın inşası için değil, yaşamın güvenliği için atıldığını unutmamalıdır. Etik değerlere, mesleki denetime, teknik yeterliliğe sıkı sıkıya bağlı kalmak, yetkinliği sürekli geliştirmek hepimizin ortak sorumluluğudur. Odamızın her şantiyeye bir şef kampanyasında da vurguladığı gibi her projede sahada tam zamanlı mühendis varlığı hayat kurtarır. Bu çağrımızı yineliyoruz. Mühendislik bir imza değil, bir sorumluluktur.
Unutmak normalleşmek değil, yeniden risk almaktır. Her büyük felaketten sonra aynı sözler söyleniyor, bir daha yaşanmayacak. Ama ders almak söylemekle değil, harekete geçmekle mümkündür. Artık kayıplarımızı sadece anmak değil, onlardan doğan sorumluluklarımızı yerine getirmek zorundayız. İzmir'in ve Türkiye'nin tüm kentlerinin bilimle, planlamayla ve yetkin mühendislikle güvenli hale gelmesi mümkündür. Bunun için unutmaya, ertelemeye, göstermelik önlemlere artık yer yoktur. 30 Ekim 2020'de kaybettiğimiz yurttaşlarımızı saygıyla anıyor, konunun tüm paydaşlarını göreve davet ediyoruz. İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi olarak bilimin ve mühendisliğin rehberliğinde kamu yararını esas alarak güvenli bir gelecek için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi bir kez daha yineliyoruz. İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu. Teşekkür ederim.